Verecek misin? Lütfen, karnım çok aç. Gerçekten. Dünden beri hiçbir şey yemedim.
Demek ki karnın çok aç, öyle mi? Ben burada film izliyorum, görmüyor musun? Çık git evimden.
Tamam dostum, tamam, kızma. Affedersin. Filmini böldüm.
Bir daha olmasın yoksa sonu fena olur. Ya da öf dur ya, tamam tamam. Gel benimle.
Yemek mi vereceksin?
Gel benimle dedim. Geç şöyle bekle burada. Az sonra film bitecek. Ben de sana yemeğini veririm.
Tamam tamam, bekliyorum. Of, bunlar ne böyle? Şunların güzelliğine baksana. Alsam mı acaba bir tane? Ha, tamam dostum, sağ ol. Tamam, teşekkür ederim.
Çıkarken kapıyı kapat.
Peki dostum. Hadi görüşürüz. Televizyonun da gerçekten çok güzelmiş.
Sana artık evimden çık dedim.
Tamam tamam, gidiyorum. Şey ya, et versen olmaz mı?
Demek ki verdiğim ekmeği beğenmiyorsun. O zaman o elindeki ekmeği çabuk geri ver bana.
Lütfen, bende kalsın.
Ver dedim sana, ver şunu. Şimdi çık git evimden.
Tamam tamam, çıkıyorum. <laughs> Ya yine yiyecek hiçbir şeyim yok. Ne yapacağım ben, ne yapacağım ya? Pislik herif. Bir tane ekmeği bile çok gördü bana. He? O da ne? İşte bu. Tamam, bakmıyor. Şunları alayım şuradan. Bekle sen bekle. Bir ekmek bile vermiyorsun sen bana. Bunun hesabını ödeyeceksin. Şunları alalım şuradan. Evet, sessizce çıkalım. Sana bir sürpriz hazırlayacağım dışarıda. Görüşeceğiz seninle. Hoppa. Koş fakir koş. Bakalım sürprizimi beğenecek misin? İlk önce şu arabanı bir patlatayım. Evet, yanmaya başladı. Koş koş koş. <laughs>